Binance borsasının bir sonraki fırsat ön satışı yani Launchpad olan token ile birlikteyiz, Alpine F1. Çok iyi kazançlar sağladığımız bir önceki Launchpad'lerde de olduğu gibi bu Launchpad'de de 40x, 50x kazançlar beklememiz oldukça olası olacaktır. Alpine F1 profesyonel bir F1 takımı olup diğer farm tokenlardan yani Launchpad'lerden farklı olarak Binance'da listelenen ilk F1 fan token olacak ve bu ön satışa da nasıl katılabiliriz birazdan bunlardan bahsedeceğiz. Bunlara değineceğiz. Çok güzel kazançlar elde etmeye çalışacağız. Şimdi ise videomuzun detaylarına geçelim arkadaşlar. Öncelikle bu ve bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Sizler de bu ve bu tarz fırsatlardan yararlanabilir, bir sonraki avantajlardan ve videolardan faydalanabilirsiniz. Binance borsasını açtığımızda Binance borsasını bilmeyenler ve kayıt olmayanlar için bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmının en üstünde Binance borsasının referanslı linki olacak. Referanslı linkimle kayıt olmanız durumunda avantajlardan, fırsatlardan ve alım satım işlemlerinizde komisyon indiriminden yararlanabilirsiniz. Binance borsasına giriş yaptığınızda önünüzde bu sayfa açılacak arkadaşlar. Burada bir kare işareti görüyorsunuz. Bu karenin üzerine geldiğinizde Launchpad'i göreceksiniz. Burası token çıkartılan yerdir. Yani ön satışın yapıldığı yer. Buradaki Launchpad kısmına tıkladığınızda ise önümüze güncel Launchpad'ler açılacak. Şu anda Binance borsasının gerçekleştirmek üzere olduğu yeni bir Launchpad ile birlikteyiz. Alpine F1 Team Fan Token ile birlikteyiz arkadaşlar. Yaklaşık 4 gün 18 saatimiz mevcut gördüğünüz üzere ve katılabilirsiniz. Bizler bu ve bu tarz fan token fırsatlarından yararlanarak çok güzel kazançlar elde etmiştik. 30x'ler, 40x'ler, 50x'ler gibi kazançlar elde edebildik bu launchpad'lerden arkadaşlar. O yüzden bu launchpad'leri gerçekten fırsat olarak görüyorum ve birçok arkadaş Binance borsası üzerinden launchpad'lerin olup olmadığını bana gerçekten soruyorlar ve bu tarz launchpad'ler oldukça olduğu sürece ben de bunları sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bu fırsatlardan ben de kendim yararlanıyorum. Sizlere de yararlandırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Peki nasıl katılabiliriz? Detaylarını en ince ayrıntılarına kadar inceleyeceğiz şimdi bu videoda. Baktığımızda Launchpad sayfası üzerinden gözümüze çarpan ilk şey teklif edilen token sayısı. Yani 4 milyon adet token'ın satışının yapılacağını görebiliyoruz arkadaşlar. Satış fiyatının ise bir Alpine'in 1 dolara eşit olduğu. Eğer sizler bir Alpine almaya hak kazanırsanız 1 dolara eşit olacağı için ön satışa katıldığınızda 1 dolardan alma şansını yakalayacaksınız arkadaşlar. Peki bu ön satışlara nasıl katılabiliriz? Elimizde BNB bulundurarak. Ön satışlar BNB bulundurarak katılıyoruz arkadaşlar. Öncelikle yapmanız gereken tek şey bu süre boyunca yani Geri sayım süreci boyunca yapmanız gereken tek şey spot cüzdanınızda buradaki detayları da araştırabilirsiniz arkadaşlar. Spot cüzdanının dışında Binance borsası üzerinde belli başlı farklı cüzdanları da kabul ediliyor. Ben spot cüzdanı üzerinden anlatacağım. Spot cüzdanı üzerinden BNB bulundurmanız sizlere bu Launchpad'e katılım hakkı sağlayacaktır. Bu fırsattan yararlanabileceksiniz arkadaşlar. Minimum olarak 0.1 olduğunu görebilirsiniz. Maksimum ise 20.000 adet BNB'ye kadar çıktığını biliyorum. Sizler de bu detayları okuyarak zaten detaylara ulaşabilirsiniz. Diyelim ki 30.000 dolarım var. Bu 30.000 dolarla BNB alarak bu 4 gün boyunca spot cüzdanda sadece BNB tutarak bu 4 günlük ortalamanın alınmasıyla birlikte katılım hakkı sağlıyorum arkadaşlar. Genelde bu ve bu tarz launchpad'lerde hem BNB'nin artış fiyatı, çünkü herkes BNB'ye geçiş yapıyor ve BNB'nin fiyatı otomatik bir şekilde artıyor. Hem de launchpad'lerden kazandığımız, yani hak kazandığımız tokenlarla birlikte çifte kazanç bir şekilde ilerleyebiliyoruz. Hem BNB tarafından kazanç sağlayabiliyoruz hem de gerçekleşecek olan Launchpad'den, yani Alpine Token'dan kazanabiliyoruz. Burada bizim için çifte kazanç, çifte fırsat oluyor arkadaşlar. Hem BNB tarafından kazanıyoruz hem de Alpine dağıtılan fan token tarafından kazanç sağlayabiliyoruz bu şekilde. Diyelim ki 30.000 dolarlık bir BNB aldım ve bu 30.000 dolarlık BNB'nin sonunda 4 gün boyunca bekledikten sonra burada katılım dönemi saatine denk geldiğinizde katılımı hakkı kazanıyorsunuz. Ne kadarlık diyelim bir 30.000 doların sonunda 1000 adet Alpine alma hakkına sahip oldunuz diyelim. Diyelim ki 1000 adet Alpine token karşılığında 1000 dolarlık bir ödeme yaparak, yani bunu BNB şeklinde yapacaksınız. Çünkü spot cüzdanınızda BNB tutuyorsunuz. Katılım döneminde açılan butondan katılabiliyorsunuz ve 1000 dolarlık BNB'leriniz sizin Alpine token'a dönüştürülüyor arkadaşlar. Böylece katılım hakkınız ve coinleriniz sizlere dağıtılmış oluyor. Geri kalan BNB'ler ise sizlere tekrardan iade edilerek spot cüzdanınıza yansıtılıyor ve güzel bir şekilde Launchpad dönemini atlatmış oluyorsunuz. Ondan sonra ise isterseniz elinizde kalan BNB'leri tekrardan eski coinlerinizde veya USDT'ye geçebilirsiniz veya BNB'de tutmaya devam edebilirsiniz. Tamamen size ve yatırımlarınıza bağlı bir şekilde hareket edebilirsiniz arkadaşlar. Hesaplama dönemi ise gördüğünüz gibi tekrardan ayın 21'inde yapılacak. Yaklaşık katılım döneminden 3 saat sonra token dağıtımı ise saat 1'de gerçekleşecek ayın 21'inde. Ve listelemelerde genelde token dağıtıldıktan 3-4 saat sonra gerçekleşiyor arkadaşlar. Burada tekrardan detayları ve açıklamaları okuyabilirsiniz. Aşağıya doğru indiğimizde de bilgilerine ulaşabiliyoruz. 40 milyon adet total supply olduğunu görebiliyoruz ve 4 milyon adet de token'ın dağıtılacağını görebiliyoruz.
Dolaşım olarak gerçekten düşük kalacak ve fiyatlanma bakımından da oldukça güzel fiyatlara ulaşabileceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Binance borsasında listelendikten sonra tabii ki de token dağıtıldıktan birkaç saat sonra listeleme olacağı için oldukça güzel fiyatlara ulaşabilme potansiyeline de sahip olacak ve genelde Binance Launchpad'leri en iyi fiyatlanan coinler arasında yerini alıyor arkadaşlar. Ben Binance Launchpad'lerinin hiçbirini kaçırmamaya çalışıyorum. Yani bu fırsatlardan ben sürekli yararlanmaya çalışıyorum ve oldukça güzel kazançlar da elde edebiliyorum. Binance borsasının bu avantajlarını takip ederek yararlandığımı söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi fan token sayfasına nasıl ulaşabiliriz? Sizlere bunu göstermek istiyorum. Çünkü eğer Alpine F1 Team Fan Token'ından yararlanmak istiyorsanız ve bununla ilgili daha detaylı bilgilere sahip olmak istiyorsanız öncelikle tekrardan gösteriyorum. Kareye tıklayarak Launchpad sayfasına gelebilir ve buradaki sayfanın içerisine girerek isterseniz web sitelerine, white paper'larına ve detaylarına bu sayfalardan ulaşabilirsiniz. Peki fan token sayfasına özel olarak nasıl ulaşabilirim diye sorarsanız alsat kısmına gelerek fan token sayfasını görebilirsiniz. Fan token kısmına tıkladığınızda ise sadece fan tokenlarla ilgili yapılan launchpad'lere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada zaten direkt önümüze çıktı. Alpine Fan Token ile vites yükseltin sloganını görebilirsiniz ve son yapılan launchpad de önümüze açıldı. 4 gün olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar ve katılmak isteyen arkadaşlar da az önceki söylediğim ve anlattığım gibi sadece BNB tutmaları yeterli olur. 4 gün 22 saat boyunca ve ortalaması alınarak katılım haklarınıza ulaşabilirsiniz. Katılırsanız gerçekten çok avantajlı fiyatlardan yararlandığınızı göreceksiniz arkadaşlar. Bu ve bu tarz fırsatları kaçırmamanızı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten nadir yapılan launchpad'lerden biridir arkadaşlar bu launchpad'ler. Fan token sayfasında daha fazla detaya ulaşmak isterseniz Launchpad'e git sayfasına tıklayarak yine az önceki okuduğumuz sayfalara ulaşabilir ve daha detaylı incelemelerinizi yapabilirsiniz. Ve aşağı doğru ilerleyerek Launchpad sayfası ile ilgili detaylara ve bilgilere de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu fan tokenlar ne işe yarar? Bu fan tokenlarda belli başlı doneler nelerdir? Bir taraftar olarak bu fan tokenları nasıl destekleyebiliriz? Bu ve bu tarz bilgilere bu sayfadan ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten oldukça güzel bir launchpad olduğunu söyleyebilirim. Dünyanın en iyi borsalarından biri olan Binance borsası üzerinden gerçekleştirecek olan Alpine F1 Fan Token Launchpad'ine katılım hakkı kazanan arkadaşlar oldukça güzel kazançlar sağlayabileceğini düşünüyorum. Katılım hakkı kazanmak için ben de bir miktar elimde BNB tutuyorum ve bu BNB ile birlikte sizlerle birlikte ben de bu Launchpad'e katılım hakkı sağlayacağım arkadaşlar. Oldukça güzel de kazançlar sağlayacağımı düşündüğüm için bir sonraki videolarda ve Launchpad'lerde bu ve bu tarz borsalar üzerinde yapılan Launchpad'lerde fırsatlar gördükçe sizlerle paylaşmaya da devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.